Çok tatlı. Onu bana bırak.
Hey kızlar, nasıl gidiyor? Neyle oynuyorsunuz?
Bu Çin'in kuzeni Li Chavan.
Senden küçük faresine göz kulak olmasını istemiş.
Ne yani, o bir fare mi?
Ama sıradan bir fare değil. Çok zeki ve dost canlısı.
Aa.
<laughs> Beni gıdıklıyor. <laughs> Biliyor musun Cedric? Büyüdüğümde ve bir evim olduğunda bunun gibi pek çok hayvan bakacağım.
Hmm.
Baba, gün boyunca o şeyleri yemenin sağlığına zararlı olduğunu düşünmüyor musun?
Ya canım ne isterse onu yerim.
Merhaba büyük baba, merhaba anne. Hey baksana anne, kendime küçük bir hayvan alabilir miyim? Elbette büyük olması gerekmez. Sadece küçük bir fare de olsa olur.
Fare mi? Senin düşünmen gereken daha önemli şeyler yok mu canım? Karneni unuttun mu? Üstelik benim de yapacak çok işim var.
Anne merak etme, fareye çok iyi bakarım.
Elbette bakarsın. Ama bu sabah odanı kim temizledi ha? Bu evdeki herkesin hizmetçiliğini yapmaktan bıktım usandım. Ve şimdi de büyük baban gün boyunca cips yiyip etrafı kirletmekte ısrar ediyor.
Hadi anne, küçük bir fare.
Asla olmaz.
Tamam, ısrar etmenin faydasız olduğunu anlamıştım. Annem kararını vermişti. Ama ertesi sabah beni bekleyen o inanılmaz sürprizi asla hayal edemezdim.
Günaydın Cedric. Bana gerçekten büyük bir iyilik yapıp yapamayacağını merak ediyordum.
Aa, benden her şeyi isteyebileceğini hala öğrenemedin mi? Senin için her şeyi yaparım ben.
Umarım küçük sevgilimle ilgilenmenin sakıncası olmaz.
Küçük sevgilinle mi?
Evet, bu doğru. Adı küçük sevgilim ve kuzenime ait. Bir fare için güzel bir isim değil mi?
Aa.
Akşama kadar evlerinde bir kedi olan bir arkadaşımda kalacağım. Ona bakar mısın?
Hiçbir şey beni daha mutlu edemezdi ama annemi sen de bilirsin.
Öyleyse bunun için başkasını bulmalıyım. Belki de Adelaide. Ya da Nicholas. Evet, neden olmasın? Onların evi büyük ve kocaman da bir bahçeleri var.
Bekle bekle bir dakika, bir çözüm bulacağımdan eminim.
Çok teşekkür ederim. Şimdi gitmeliyim. Sonra görüşürüz. Ona çok iyi bak, tamam mı?
O kimdi?
Aa.
Cedric, kapıdaki kimdi?
Ay. Hiç kimse anne, hiç kimse, sadece Çendi.
Ha?
Bu vahşi yaratıkla ne yapacağım? Hı? Hı? Senin gözlerin de Çen'inkiler gibi çok hoş. Dişiniz de inci gibi. Tüylerin öyle yumuşak ki. Aa, küçük sevgilim.
Cedric, Christian seninle parka gitmek istiyormuş.
Gelemeyeceğimi söyle, çok meşgulüm. Ödevimi bitirmeliyim. Matematik problemi çözüyorum.
Matematik problemimi çözüyorsun. En azından aşağı gelip arkadaşınla konuş.
Matematik problemi mi dedin? Ama ev ödevi vermediler ki.
Ne olmuş?
Ama ben...
Alıştırma çözüyordum. Bu çok gizli bir operasyon. Ailem evde hayvan görmek istemiyor. Ama bilirsin, Chen için ben her şeyi yaparım. Ve böyle bir güven her kızın sana kolayca aşık olmasını sağlayacak önemli bir unsurdur. Yani konuşmak yok arkadaşım, beni anlıyorsun değil mi? Hadi yürü bakalım.
Evet ama aşk hayattaki tek şey değil dostum. Fareyi de parka getirebilirsin.
Sen deli misin dostum? Ya o yaratık kaçmaya kalkarsa o zaman ne olacak? Olanları Chen'e sen mi anlatacaksın?
Tamam. Sonra görüşürüz. Veya umarım matematik problemini çözebilirsin. Sana bol şans.
Küçük sevgilim. Ha, küçük sevgilim, pisi pisi pisi. Aa, küçük sevgilim neredesin? Nereye saklandın? Küçük sevgilim. Aa, küçük sevgilim. Küçük sevgilim neredesin? Küçük sevgilim.
Bir şey mi kaybettin Cedric?
Ay, hayır bir şey değil. Yani evet, matematik kitabımı kaybettim.
Matematik kitabına küçük sevgilim mi diyorsun? İyi olduğundan emin misin küçük adam? Ha?
İğrenç yaratık, pis hayvan neredesin? Ah, tebrik ederim baba. O şeyleri yemeye başladığından beri fareler evimize akın ediyor.
Hı? Bunu fazla abartıyorsun Cedric. Bu evde bir kez bile fare gördün mü sen?
Hayır büyük baba, görmedim.
Bu saçma sapan iddialarından sıkılmaya başladım. Babanı bu şekilde suçlamanın doğru olmadığını biliyorsun değil mi?
Kes artık. Bir fare gördüm. Hepsi bu.
Çünkü istenmediğim yerde kalacak biri değilim küçük hanım.
Herkese merhaba. Aa. Hı? Yine neler oluyor burada?
Neler mi oluyor? Evimizi fareler bastı ve babam evden ayrılmak istiyor.
Buna inanamıyorum. Yine mi?
Sen bu işe karışma. Mesajı aldım ve gidiyorum. Yaşlılar yurduna yerleşeceğim.
Tebrik ederim Robert. Umarım şimdi mutlusundur.
Bu inanılmaz bir şey. Bu evdeki hiçbir şeye inanamıyorum.
Küçük sevgilim, küçük sevgilim, küçük sevgilim. Küçük sevgilim, küçük sevgilim. Ay, gel buraya.
Ha?
Gel küçük sevgilim. Gel.
Aa, bir fare ya da ona benzer bir şey gördün mü?
Aa, bir fare görmedim. Hayır, matematik kitabımı arıyordum.
Ha. Belki de fazla çalışıyorum. Belki de asıl sorunum bu, evet.
Chen bir kez olsun ona olan aşkımı ispatlamak için bir şans vermişti. Benim yaptığım tek şey ise bu şansı geri tepmekti. Ama yine de küçük sevgilimi bulmak için aklıma iyi bir fikir gelmişti.
O kutuyla ne yapıyorsun?
Eski hatıralarımı topluyorum. Yaşlılar yurdunda insana küçük bir oda veriyorlar.
Kes artık. Bu kadar saçmalık yeter baba.
Benim zavallı güzel Marta'm. Yaşlanmadan aramızdan ayrıldığın için şanslısın. Benim yaşımda olsaydın duyacağın tek şey yaşlılar yurdu lafı olacaktı hayatım. Ah.
Ah tanrım. Ah olamaz. İsveç peynirini kim yedi?
Yaramaz bir fareyi deliğinden çıkartmak için bir parça güzel peynirden daha iyi bir yöntem yoktur.
Hayatım, bir şeyler yapmalısın. Aa, beni duydun mu Robert?
İyi de ben ne yapabilirim ki tatlım? Bir fikrin var mı?
Ne istersen onu yap ama o fareyi bu evde istemiyorum.
Sen beni ne sanıyorsun? Kedi falan mı? Ha.
Merhaba büyük baba.
Oradaki şey ne? Hayır olamaz. Şimdi anlıyorum.
Onun adı küçük sevgilim.
Küçük sevgilim mi? <laughs> Evet. Aramızda kalsın ama bu fare biraz Çinli'ye benziyor.
Nasıl tahmin ettin büyük baba?
<laughs> Dikkat et. Patron geliyor.
Hatıra eşyalarınızı yerine koyabilirsiniz efendim. Kriz sona ermiştir. Az önce Luciala'dan bu vahşi canavarı ödünç almış bulunuyorum. Evet, hazır mısın yok edici? Sakın merhamet gösterme.
Fareni saklamalısın küçük adam, belli olmaz.
Ortalık sakin, şimdi çıkabilirsin küçük sevgilim. Aa, küçük sevgilim? Ama... Ha? Küçük sevgilim? Aman tanrım, yok edici. Aa! Korkunçtu, ürperticiydi. Küçük sevgilimin vahşi bir canavara kurban gittiğini öğrendiğinde Chen hakkımda ne düşünecekti?
Bu çocuğun suçu ne? Ona olan güvenimi boşa çıkardı ve bana ihanet etti.
Beni asla bağışlamaz. Chen bir saat sonra faresini almak için buraya gelecek, şansım kalmadı. İşim bitti.
Merak etme. Gidip yenisini alabiliriz. Küçük beyaz fareler birbirine benzerler.
Buldum. Eskisiyle aynı renkte.
İki şeyden emin olabiliriz. Chen bu fareyi seviyor ve aşkın gözü kördür.
Ah, işte Chen geldi. Sen saklan, ben hallederim.
İyi vakit geçirdin mi canım? Aa, ne kadar tuhaf. Sanki beni tanımıyormuş gibi. Ona iyi baktığın için olmalı. Söyler misin küçük sevgilim, arkadaşın Cedric'ten ayrılacağın için üzgün müsün?
Chen, biliyor musun, ben de küçük sevgilimden ayrılacağım için çok üzgünüm.
Teşekkür ederim Cedric. Benim için gerçekten çok büyük bir iyilik yaptın. Gerçekten. Nasılsın küçük sevgilim? Mutlu musun? Ama bu bir erkek.
Ne aptalım. Chen'e olan aşkımı ispat etme şansı elime geçmişti ama kullanamamıştım. Bundan emindim. Faresini o kedinin yuttuğunu itiraf etmem mümkün değildi. Ben de Chen'e farenin kaçtığını söylemekle yetinmiştim. Bu kadar basit.
Bu kadar basit mi? Ama onunla ilgileneceğine söz verdin.
Başka bir fare almak Christian'ın fikriydi. Erkek mi yoksa dişi mi olduğunu nereden bilebilirdim?
Küçük sevgilimi çöp gibi fırlatıp yerine yenisini alabileceğinizi mi sanıyorsunuz? Siz erkekler hep aynısınız.
Aa,
Birini sevmenin anlamını bilmiyorsunuz.
fare, fare, kedi.
Kedi mi?
Aa.
Şşt, uyuyorlar.
Evde kimse yok mu? Evde kimse yok mu? Küçük canavarımın ne durumda olduğunu görmeye gelmiştim. Ah, demek buradasın tembel yaratık. Yoksa kendine oyun arkadaşı mı bulduğunu zannediyorsun? Gerçekten sıra dışı bir şey değil mi? Bir kedinin fareyle uyuduğu görülmüş şey değildir.
Hı? Aa, olamaz. Bu küçük sevgilim değil mi?
Yavruları olacağını bilmiyordum.
Daha sonra Chen o kadar mutluydu ki beni tamamen affetmişti. Kuzeninden yavrularından birine Cedric ismini koymasını rica edeceğini bile söyledi. İşte bu aşkın gerçek kanıtı değil mi?